<laughs> Tamam dur, konuya geliyorum, tamam. Merhabalar. Size çok güzel proteinli, bol B12 vitamini içeren biberli büftek yapacağız. Şimdi malzemelerimizi sayıyoruz. 3-4 parça büftek tercih ettik. 3-4 çorba kaşığı zeytinyağı, 1 tatlı kaşığı karabiber, 1,5 tatlı kaşığına yakın et baharatı, 1 tatlı kaşığı bal, 2 çorba kaşığı soya sosu, 1 tatlı kaşığı tuz, 2 baş kuru soğan, 3 diş sarımsak, bir bu kadar taze zencefil, 2 diş sarımsak kadar, 2 tane sivri biber, 2 tane kapri biber, domatesler de süs olsun diye yanında garnitür olarak çevireceğiz tavada. Bütün malzemeler bu kadar. Şimdi yapım işlemine geçiyoruz. Ve 2 kaşık nişastamız var. Bu 2 kaşık nişastanın bir kaşığını sosu için kullanacağız şöyle. Bir kaşığını etin üzerine kullanacağız. Evet, şimdi sosunu hazırlıyoruz. Yarım bardak su koyduk. Soya sosu koyuyoruz. 1,5 çorba kaşığı kadar. Çok az bir karabiber. Bu bağlayıcı bir sos. Zencefillerimizi, sarımsağımızı çok küçük minik minik doğrayacağız. Zencefili kullanırken dikkat edin. Bunun acılığı soğanınkinden daha fazladır. Az koyarsanız sorun olmaz ama fazla koyarsanız yemeğinizin tadında ciddi şekilde değişiklik olur. İlk defa deneyecekseniz benim doğradığımın yarısını koyarak başlayın. Sarımsağı bazen dövmemiz gerekiyor, bazen doğramamız gerekiyor. Yemeğin cinsine göre değişiyor bu işlem. Şimdi marinasyonunu hazırlıyoruz. Birazcık buradan ekleyeceğiz. Çok fazla değil. Bir çorba kaşığı nişastamızı ekleyeceğiz. Balımızı ilave ediyoruz. Soya sosunu ilave ediyoruz. Zeytinyağını ilave ediyoruz. Geriye kalanı tavalara koyacağım. Buraya tuz koymuyoruz. Et baharatı olarak geçiyor. Bunda hafif tuz olduğu için ete tuz eklemiyoruz. Ama diğer malzemeleri kavururken tuz ilave edeceğiz. Karabiberimizi ilave ediyoruz. Karıştırdıktan sonra 15-20 dakika dinlendireceğiz.
Vaktiniz varsa daha uzun dinlendirin. Bu şekilde kapatacağız ağzını. Diğer malzemeleri hazırlayana kadar dinlenmeye bırakacağız. Şimdi bunları iri iri doğrayacağız. Islak olursa çok sıçrar tavada. Bunu biraz engellemek için hafif suyunu alalım. Soğanları da iri doğrayacağız. Ne yapıyoruz? Tavaların altını sıra ateşlemeye geldi ve pişirme işlemine geçiyoruz. Kalanı da buraya ilave ediyoruz. Sarımsağımız ve zencefilimizi önce bu tavaya alıyoruz. Çünkü bu tavada sebzeleri soteleyeceğiz. Bunlar birazcık kavrulacak. Kendi aromalarını bırakınca sebze ilave edeceğiz. Şimdi etimizi ilave ediyoruz. Şimdi sebzeye biraz tuz ilave edeceğiz. Daha güzel yumuşasın diye. Bu tamam. Bunu biraz dinlendireceğiz şimdi. Etlerimiz pişene kadar. Şimdi soya sosuyla nişastayı, karabiberi birleştirdiğimiz sosu ilave ediyoruz. Şimdi 5 dakika kapatacağız. Bu şekilde altı yarım kısık, tam kısık değil, yarım, yani az ateş değil, yarım ateşte 5 dakika kapağın altında dinlenerek tıkırdayacak.
Tamam, şimdi tadına bakacağız. Gerçekten müthiş ve harika olmuş. Buyurun soframıza. Buyurun, afiyet olsun.